Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bu sefer yine 5'te 30 yapacağız. Aslında başka bir yaptığım bir şey yok da. Deneyeceğiz Murat'la 5 elde 25 kupa kasamazsak 5'te 30 değil bu sefer. 5'te 25. İsimlerimizi Noob Murat ve Noob Faruk yapacağız. Evet, zor olacak ama aklımda acayip efsane bir olay var. 25 kupayı kasamazsak. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Şşt, Mr. Abi, sakin abi, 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 abi. Şu takımı kesmek. Ya has. Gerçi 300 lan. 300 abi. Nasıl kurtulayım ki yani, ne şansım var yukarı kaçıp ne? Bulurlar onu orada gibime geliyor. Yukarı gelirlerse. Yiyin birbirinizi ya. Bizi bırakın, biz bir ikinci olalım, salın ya. Şu alttan abi ya. Tamam tamam tamam, sakin. Güzel güzel. Oha oha. Alıyor sandım bir an o Mr. P'yi. Çok iyi abi. Çok iyi. Bütün elleri ikinci bitirsek çok iyi. Çok iyi. İsimlerimiz kalacak yani. Abi bu içeriği çekmek çok sıkıntı ya. Yani sıkıntısı şu, izlenmeyeceğini biliyorum. Yani ben Murat da fedakarlık yaptı dedi. Eğer değişiriz tamam dedi de izlenmeyecek yani sonuç olarak. Mesela biz yenilsek, ismimizi değiştirsek izlenmediği için hiçbir anlamı olmayacak. Ve taş zararına gireceğiz.
İnşallah izlenir ya. Bir bakacağım lan Murat'la olan videolarım izleniyor mu diye. Merak ettim şimdi bir. Bakalım seyirciler Murat'ı seviyor mu? O robotu bizim almamız gerek. Pam. Uzuyorsun kardeşim. Gereksiz bir basıştı ama. Çok zekisin sen Brock var ya. O zeka bende yoktu yani. Biraz alerjim var arkadaşlar. Kusura bakmayın ya her videoda böyle. Yük için teşekkürler Pam. Şu robot bize kalmalı. Mis gibi, tamam. Şimdi ah. Şu an o kadar saldım ki. Aldık yani, böyle bizden alabilecek bir takım yok. Acayip iyi abi 16'lık Colt. Oğlum biz bu kadar adam öldürmekten bıktık. Adamlar hala. Ha sonunda ya. Şu Penny'i önce. Tamam. Bu ben de Murat, sen sıkıntı etme kardeşim. 17 kupa. Şimdi bir dakika. 16 kupa kastık, tamam. Çok rahattı yalnız ya. Şu an olmaz. İnternet. Lan niye eziliyorsun? Challenge'ı bitirdik sayılır. Yani bir sürü el kaybetme hakkımız var. Gerçi şu an 16. Bir birinci olsak challenge'ı tamamlamış olacağız şu an. Şu bir tek atabilir bize ya. Şu Nita'yı bir aradan çıkaralım. Yardım et bana Murat.
Arkadaşlar aslında bayağı zor bir şey isteyeceğim ama şu videoya 25 like gelsin. Bak 25. Gelmez, imkansız biliyorum. Cidden gelmez bu arada. Hani böyle şey yapıyorlar ya bazıları, böyle gelmez diyorlar yalandan ama geleceklerini biliyorlar zaten. Oha. Şu aradan. Ah, orası doğru. Ne garip bir eldi ya. Sıkıntı yok Murat, sakin ol. Hiç bozma bu ikiliyi. Dördüncü elimiz. Çok dikkatli olmalıyız. Eksiği artı 7'yi alarak bir rahatlama işine, hatta birinci olup bu challenge'ı burada bitirmeliyiz abi. Sonra acayip stresli geçer çünkü. Ölme lan, ölme lan, ölme, ölme lan, ölme lan, ölme lan. Ah, dikkatli ol. Ya abi ya. Aman. Ya hayır ya. Birinci olmamız gerek yazayım. Birinci olmamız gerek. <laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> İşte. İzleyicilere ihanet edemem ya.
I'm a coming, I'm a coming.
İnşallah. Çok dikkatliyim. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Hadi vur onu bir kere. Oh.
Ama ikincilik yetmiyor. Birincilik gerek. Birincilik kanka, birincilik. O yüzden üzülmem gerek benim lan. Daha 3 tane. Bir robot kesmek şart abi. Bir robot kessek tamamdır. Tamam. O robotu alırsak var ya. Dikkatli ol. Ya nereye uğraştığını anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar, challenge'ı başardık. <laughs> Durun, izleyicilere söylemek istediğim şey var mı diyeyim. İzleyicilere söylemek istediğin var mı? Beyler. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani Murat inancını kaybetti son anlarda ama sonunda onu biraz gazladım. Az daha videoyu çekmeyi bırakalım diyordu ama öyle bir şey oluyor yani böyle. Son anda kazandık arkadaşlar. Son anda kazandık hakikaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi seyirler.